Kadına şiddetle mücadele günü vesilesiyle birinci Erdemli Kadın Hikâyeleri Tiyatro Festivalimizi başlatmış bulunmaktayız. Erdemli halkımızın da yoğun bir festivalimize ilgisi vardı. Herkese teşekkür ediyoruz.
Ee, oyunu çok beğendim. Yani bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. Bu tarz festivallerin devam etmesini diliyorum.
Kadınlar olarak şiddetin her türlüsüne karşıyız.
Kadın olmazsa hiçbir şey olmaz. Her şey kadınla. Kadın evin direğidir, aileyi yöneten, aileyi geçimini sağlayan, aileyle ilişkilerini düzenleyen emektardır yani ailenin.
Kadın demek doğa demek, doğa demek varoluş demek. E, rahmetli Neşet Ertaş'ın dediği gibi e, kadın insan, biz insanoğlu.
Hayırlı ölmüş desenize.
Laf mı sokuyorsun sen bana?
Ne münasebet, aksine ben sizi onaylıyorum.
Kazanmak. He, rüyanda bile göremezsin be. otuz yıldır ortaklık biz Muammer'le. Muharrem ne?
Evliliklerin yüzde kırk yedisi o Muharrem Bey'le sizin ortaklığınız kadar uzun sürmüyor, biliyor muydunuz?
Bindim otobüse. Otobüs kalktı, hareket etti. Evler, yollar, sokaklar, caddeler hep böyle aktı gitti. Ben böyle pencerenin kenarından baktım. Sonra bir anda uçup gitti.
Endişe etmeyin, tamam. Her şey geçecek, ben yanınızdayım, tamam.
Seval sen hastasın derdi de inanmazdı bir türlü kadına. Delisin sen derdim. Hani evleniyor ya.
Öldüm mü?
Babam güvende olayım diye beni cephe gerisinde tutuyordu. Ama kalbim onunla birlikte cephedeydi.
Efendim buradayız.